Kahve acı. Tadını da sevmedim. Ama yine de içiyorum. İnat ya. İlla kan içip kızılcık şerbeti içtim diyeceğim.
Kan kusup kızılcık şerbeti içmek. Doğrusu o. Ama sen tutma içindekini, söyle.
Peki. Çekelim kılıçları diyorsun yani.
Aklında bir şey varsa...
Var tabii. Sen var ya çok alçakmışsın. Benim üzerime bahse girmişsin.
Hah şöyle. Sonunda çıktı ağzından. Sinsi sinsi kök söktürmeyi bıraktın sonunda.
Sen bahsi bildiğimi biliyor muydun?
Yazık oldu planlarına. Seni meşhur edip zengin edeceğimi düşündüğün için susmaya çalıştım. Ama olmadı. Hasretin de var bir sınırı değil mi ya?
Siz var ya, siz iki şımarık zengin çocuğu benim üzerime çil horoz misali bahse tutuştunuz. Ebe Hasret, sen de bunu kursağından geçirdin ya. Şu haline bak. Bir de suçlu durumuna düştüm be.
Arıyorum.
Ara.
Beni sorarlarsa iyi olduğumu söyleme. Hasret gelince görürsünüz falan de. Biraz merak etsinler.
Hı hı, tamam. Çalıyor.
Hı hı.
Efendim. Nakiye'yi kaçırmışlar.
Efendim?
Hasret. Ağlıyor musun? Ağlıyorsun.
Ya bıraksan bir git sen de doya doya ağlasak şurada.
Bilmen gereken bir şey var Hasret.
Yavaş yavaş söyle bari. Bir çiçekçi kızın kalbi kırılmaz sanma.
Ne kadar kırılgan olduğunun farkındayım.
Söyle hadi.
Ben iddiadan vazgeçtim. Levent'e besteyi çoktan verdim. O mesele kapandı.
Nasıl yani? Neden peki?